Lan.
Ne yapalım lan?
Ne yapalım, hamak keyfi yapıyoruz.
Vay yavrum, vay ya.
Endurocuyuz ama piknikçi olduk anasını satayım.
Şu, şu der, şeye bak, keyfe bak.
İki gündür çay demler, yemek yeriz, başka bir yiyoruz, içiyoruz, ediyoruz. Başka bir şey yaptığımız yok.
Şimdi botla falan öyle mi, kıyafetlerle?
Evet. Enduro yapmaya geldik, piknik yapıyoruz.
Gidiyorsun, geliyorsun, dinleniyorsun tekrar.
Hard takılacaktık lafta soğutlu bile arar olduk valla.
Ben şimdi
Eyvah eyvah.
Eyvah!
ben şimdi İsmail abinin yanına oturacağım. İsmail abi bir takla.
Adam dıkı yavaş gider.
Ee?
Oğlum ben de diyorum ne oluyor, geldik mi? Şükür kavuştun ama.
<laughs> Şükür.
Korkar mı hayvanlar? Korkar mı? Gidelim mi böyle?
Korkar.
Korkar mı?
Korkar.
Şuradan salsak mı ki?
Şuradan bu tarafa yol var mı böyle?
Nerede? Yok.
Şöyle.
Yok. Hayır.
Köpek saldırır mı ki ya?
Nereye diyorsunuz siz?
Ya yol var ya işte, bu yol gittiği yere kadar gidelim diyor.
Ha, oraya kadar var. Öte yanı yok.
E gidelim, dönelim oradan.
Şuraya kadar gidelim, bizimkiler gözükecek mi bakalım.
He.
Köpek saldırır mı ki ya?
Köpek saldırmaz mı?
Tamam.
He?
Her şeyi.
Almadık ya. Gidelim mi? Bir çıkalım mı sen?
Allah köpek başı çetin durmuyor biliyor musun?
Oho! İsmail abi gel gel. Ah! Yok yok. Ah! <laughs> Ama gidilse gidilecek ha. Yağmur olmasa iyi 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 oldu ya. <laughs> Girişini bari öğrenmiş olduk.
Huski'yle çok güzel bir düşüş. <laughs> Oraya İsmail abi ya. <laughs>
Ne oldu lan?
Hiç güleceğim yoktu. <laughs>
Ortam duramadım. Ayaklarım dur, durduramadım kendimi.
Gitgide hızlandı bir de.
He?
Gitgide hızlandı.
Benim ayakta sakat ya. Hiç o sakatlığı falan unuttum. Nasıl koştum lan?
Motor da istop etmedi mi?
Fazla verdi değil mi orada o?
He? Ya.
Gördünüz mü? Ya bu şurada.